Evet gençler, herkese selamlar. Bugün Resident Evil'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın da FNAF gelir inşallah. Yani FNAF gelebilir belki yarın da. Çünkü FNAF'la Resident Evil'ı aynı anda çekiyoruz ya. Şimdi geçen bölümde Luis ölmüştü ve buna çok çok üzülmüştük. Bir de The Last of Us'a tekrardan başlayabilirim arkadaşlar. Çünkü öyle bir karar verdim şu an. Ama ben bir PlayStation'da bilgisayar arası bir deney yaptım. Bağlanıyor mu diye. Ekran paylaşıyor mu diye. Derken kardeşim de dedi ki ekranı olmayan bir makine nasıl ekran paylaşsın ki dedi. Yani bir konuda haklı bana göre. Evet. Ve bu bölümü bitiriyoruz artık.
You were a fine knight, Don Quixote.
Kötü olmuş adama ya. Yazık ya.
You won't get away with this, Krauser.
Adamın hayallerini, adamın hayatını çaldılar. Bunu ben Steam'de bir yerde paylaşacağım arkadaşlar. Bu çektiğim fotoğrafı. Bir de çekiyor mu? Nice. Adamın ölmesine göze alamıyorum yanlış. Asansör. Binelim hadi. Ve gidelim.
Leon, there's only time to say this once, so listen up. They took your friend to the top of the clock tower. If you hurry, you might get there before he turns into one of them.
Tamam gideriz ya, sıkıntı yok.
So you aren't harmless after all.
Sonuçta biz onlardan daha önce davranıyoruz.
I guess I should be thankful.
Yeah, you should.
Aynen olmalıyız.
Hello, stranger.
Sana da merhaba tüccar. Lan.
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger. I'll buy almost.
Avcı bıçaklarını satalım.
Thank you.
Safirleri satmayalım. Gereklidir. Bıçağımızı yükseltelim.
Crossing your T's, come back anytime.
Pardon, onaralım. Oyunumuzu kaydedelim. Gidelim. O kız bize lazım.
There's the clock tower. Hang in there, Ashley.
Evet, işte saat kulesi. Heh. Ne oldu lan? Hani ölmüştük?
You are nothing if not unyielding.
Sen ısrarcısın lan.
However, I'm afraid it ends here.
Bu koskoca bedeninde var ya, minnacık bedeninle ompa lompa dansı falan yaparsın ha.
Shit.
İbiş.
Yes.
Dur can basalım kendimize. Canımız azmış.
Coming.
Eyvah.
All right.
Tam canlanmadı. Hadi gidelim. Bizim bu ibişleri halledelim önce. Lan.
Tamam, ses geliyor. Birazcık daha yukarı çıkartalım ki mikrofonu da. Siz de görün. Tamam. İyi o zaman hadi devam edelim. Ha burada biz... Hayır. Hayır. Hayır, beni yakamazsın, beni yakamazsın. Siz mi sorumluydunuz lan o makineden?
Sorry, must have slipped.
Lan gene mi? Ya o kadar da canımız gitmedi ya. Lan. Hoppa! Bunu bunca zamandır yapmadık ya. Onun ne oluyor lan? Eyvah! Dur şuraya geçelim. Sen...
Shit. You really know how to make someone feel comfortable.
Eyvah geliyor! Geliyor! Geliyor. Yok, mermi geçmedi. Hayır. Hayır. Yürü. Biraz biz bu garibanlara bir top yollayalım ha. Tamam, bence hepsi ölmüşlerdir. Tamam, atlayalım.
Aha hazine.
How thoughtful.
Hazine kaldı ya. Nereden geliyor o ses? Başka var. Şşş. Tadına bak.
What? The lift!
Lan. Dur dur. Sana bomba atayım. Lan nereye kaçıyorsun? İbişin gün doğurdu. Atlayamazsın. Al bakalım.
Present for you.
Lan. Şu günahkarı da öldürelim ya. Ha tamam ölmüş. Ölmüşse sıkıntı yok. Lan bırak lan. Atlarken vurduk. Evet geldiğimiz yer. Oha manzara da bayağı bir atmosfermiş ha.
Ama burada yaratık var. Pardon, yaratık diyorum. Düşman. Tam haritada bir şey yok. Dur biz bunu indirelim. Başka var mı? No mu? Bu bizi gördü. Bilmiyordum arkadaş. Gençler diyecektim ya. Aha. Aha Ashley. Pardon.
Ashley.
Bak bak bizim cüceyi de almışlar. Götürüyorlar böyle ya. Avat cüce. Kendinden kapandı.
Bitch.
Aynen. Seni çocuğu. Öyle. Ne bakıyorsunuz lan? İlk defa mı geldim? Tamam sakin. Sakin sakin. Tam koşmuyoruz.
Agarradlo.
Tam bu geberdi. Bunu şöyle alalım. Yalnız bayağı bir cephane harcamışız. Merhaba Koning.
Battle on you, mate.
Evet.
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger. Ruby's all rubbish. It makes no difference.
Ya artık ben şunu satacağım ya.
Right. Crossing your T's, dotting your I's. That's the way to be.
Will that be all then?
Ya bunu da satayım gitsin artık.
<laughs> Thank you.
You're welcome.
Dazzled, are you? <laughs> Oh, crap. Might want to... Well,
Dur dur. Son bir şey daha yükseltelim.
we're starting. Don't get yourself killed now.
Tamam. Hadi gidelim. Let's go. Sırtım kaşındı ya. Evet.
And so, I have delivered the girl to you.
O pis elini kızdan çek lan. Aa, şerefsiz Krauser.
Do tell our Lord to not forget the loyalty.
Leon'u boşa boşa eğitiyor sanki. Krauser Leon'u mesela atıyorum. Leon Krauser'ın ihanet edeceğini bilseydi var ya. Bana gelirdi, ben öğretirdim ona ya. Ya kız aldı götürdü ya. Şerefsiz.
Such a fool, Mr. Kennedy.
Ben de bu aralar suskunum ya.
To have been bestowed with Lord Saddler's and yet failed.
You talk too much.
Biraz şöyle sesini kes.
Utterly uncivilized. Oh, grow.
Köpek mi? Sen kime köpek diyorsun? Aa, Resident Evil 7'deki şeylere benziyor.
Allow me to show you.
Bir de ben sesi açacağım yalnız. Bir de oyundan da bir tık açayım. Şöyle kız, şöyle de kız.
Power I be granted by my master. The power of God.
Tanrı'nın gücü mü? Senin tanrın mı var sanki? İğrençsin. Kusuyor bir de. Gel ya gel. Çok mu yiyor götün?
Mr. Kennedy. So don't get too carried away. You'll be just see this over.
Aç ağzını. Bak babacık ne aldı sana? Babacık hediye getirdi. Aç ağzını. Aç ağzını yoksa ben açarım. Aç ağzını yoksa ben açarım. Babacık hediye vermesin mi? Aç lan. Sana ağzını açmanı emrediyorum.
Sensin lan solucan. Sensin lan parazit. Lan bunlara basmayalım ya, patlıyor çünkü. Nereye gitti? Aa burada. Dur pompalıyı. Ya. Aç ağzını ya. Uçak geliyor. Aç ağzını. Ağzını aç. Yoksa dayak yersin. Sana mama yedireceğim ha. Duydun mu? O mama yenmeden. Ya bak yedirdiğimiz kurşunları kusuyor bir de ya. Pardon tükürüyor. Ayıp senin yaptın ya. Seni büyütmek için o kadar kurşun yediriyoruz. Aynen böyle. Bak yumurtasını bıraktı. Heh. Gene geberdi bu ya. Arkadaşlar ben bayağı bir çok kolay aldım. Bayağı bir kolay almışım ki. Ya bir önceki zamanlarda var ya ortaya ayarlamıştım. Ben de işte yeni bir oyun deyip işte kolay ayarladım. Sana nah yardım gelir ya. Demin o pis eline kıza değdirirken iyi ama. Çirkin şey seni. Çirkin şey. Ama iyi bir savaştı ya. Ben zevk aldım.
No time to lose.
Sonuçta biz savaş seven milletiz. 21 mi? Oha bayağı bir çok kısa sürdü video. Aha Krauser.
Krauser. Where do you think you're taking her?
Krauser. Adasına götürüyor. Ha şuradan gidiyorduk.
Dur bir dakika ya. Ya gene fare çıktı ya. Mavi meşale.
Perfect. Won't have to swim after all.
Perfect. Nice. Perfect. Nice. Evet, atlayalım şöyle. Kızı almaya gidecektik ama.
Damn it.
<laughs>
Looking for something?
Anahtar ondaymış. Neyse. Arkadaşlar yalnız bayağı bir çok kısa geçti ya video. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video güzelse videoya like atmayı, kanala abone olmayı, videoyu yorum atmayı unutmayın. Bir de şu çan var ya, onu bir çınlatmayı unutmayın sizden ricam. Bir de bağlantıyı kopyalayıp paylaşırsanız sevinirim. Arkadaşınızla, kardeşinizle, manitanızla, kankanızla paylaşabilirsiniz. Cansınız, görüşürüz.